Tüm dünyada nüfus artışına paralel olarak beslenme ve gıda sorunu hızla artıyor. Gıda fiyatlarındaki artış yüzünden giderek daha fazla ülke açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Özellikle az gelişmiş ülkeler karnını doyurma ve hayatta kalma mücadelesi veriyor. İnsanlığın gıda ihtiyacını karşılama, dolayısıyla tarım hayvancılığın her geçen gün stratejik bir hal aldığını görüyoruz. Dünyada gelişim, teknoloji ve sanayileşme politikalarına rağmen hayvancılık sektörü ülke ekonomilerinde halen önemini korumaya devam ediyor. Ülkemizde üretim girdileri ve yapısal bozukluklar yüzünden aşırı yükselen ham madde fiyat artışları istikrarsızlığa neden olmaktadır. Ülkemizdeki üretimde bu istikrarsızlığa kayıtsız kalmamaktadır. Ülkemizde besiciliğin daha çok teşvik ve sübvanse edilmesi gerekmektedir. Ülke hayvancılığımızın son yirmi yılda yaşadığı bu gerilemede kaliteli hayvan ve yem kaynaklarının yoksun oluşu, salgın hastalıklarının sürekli oluşu, sağlık korumanın yetersiz oluşu, çiftçilerimizin eğitimsiz ve örgütsüz oluşu ile hayvancılığın kalkındırılması amacıyla uygulamaya çalışılan düzenlemelerin politik tercihlerine bağlı olarak sık sık değişim içinde oluşunun payı büyüktür. Ortak menfaatlerinin savunulması, sorunların çözümü, plan ve programların bir düzen içinde uygulanması ancak örgütlü bir yapıyla mümkündür. Ülkemiz toplumsal açıdan örgütlenme sürecini tam manasıyla gerçekleştirebilmiş değildir. Örgütü olmayan dağınık bir topluluğun sesini duyurması, sorunların çözümü için gerekli güce sahip olması, bölgesel ve ülkesel düzeyde üretim planlaması yapabilmesi mümkün değildir. Örgütsüzlük nedeniyle çiftçiler mağdur, aracılar ise zengin edilmektedir. Çünkü ürün, ürünün fiyatını üretici değil, aracılar belirlemektedir. Kalkınma planların, planlarında öngörülen hedefler gerçekçi değil. Bu hedeflere ulaşmak için alınan önlemler ve teşvikler de yeterli değil. Üretim planlaması için üretici veya yetiştirici birliklerinin harekete geçirecek ve yetkilendirilecek yasal düzenlemeler yoktur. Hayvancılık sektörümüz için sivil toplum örgütlerinin gerekliliği ve hayvancılık sektörünün geleceği refahı açısından öncelik taşıyan bir yapı, demokratik toplumların temelini teşkil eden sivil toplum örgütlerinin gerçeğini ortaya koyabilmelidir. Devletin hayvancılıkla uğraşan her aileye eğitim götürülmeyeceği düşünülürse, örgütlenmenin ve eğitim faaliyetlerinde örgüt varlığının gerekliliği bir kez daha anlaşılacaktır.
Örgütlenme noktasında en büyük eksiklerden biri de ülke hayvancılığımıza ait örgütlenme çalışmalarında yapısal eksiklerdir. Dolayısıyla bin bir zahmetle kurulmuş birliklere sahip çıkarak birliklerin devamlılığını için gereken finansal destek devlet tarafından sağlanmalıdır. Ülke hayvancılığımızın içinde bulunduğu olumsuz durumdan kurtulması, tarım sektörü içinde hak ettiği seviyeye ulaşabilmesi için Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın acil eylem planı oluşturması gerekmektedir. Tarımsal Destekleme ve Yönlendirme Kurulu'nun belirlediği ve Bakanlar Kurulu kararı olarak resmi gazetede yayınlanması beklenen iki bin on yedi yılı Tarım Destekleri Kararnamesinde besilik sığır desteğine yer verilmemiştir. Tüm gelişmiş ülkelerde olduğu gibi kırmızı etin desteklenmesi elzemdir. Kırmızı et desteklenmediği takdirde üreticilerin sektörden çekilmesine, ileride ülke ekonomisine kayıt dışı kesimi de dahil edersek ciddi anlamda bir tahribat oluşacağını öngörmekteyiz. Kaldırılması düşünülen besi sığır desteğinin artırılarak destek kalemlerine eklenmesi sektörün devamlılığı için önem arz etmektedir. Bu destek kaldırılırsa Türkiye'de kurulmuş olan kırmızı et üreticileri birliklerinde oluşacak tahribat ülke ve ülke hayvancılığının menfaatine değil, tam aksine aracıların menfaati doğrultusunda oluşacak bir durumdur. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızın bu olumsuzlukları görüp yeniden bir değerlendirme yapılması gerektiğinin kanaatindeyim.